Deniz ne demek? Evet, Deniz ismi çok güzel bir isim. Bütün denizlere merhaba ve bütün denizler haydi yoruma. En az birer tane yorum yapar iseniz sevinirim. Deniz hem kız hem de erkeklere verilen çok güçlü, çok güzel bir isimdir. Yani hem kız hem erkeklere verilen isme biliyorsunuz unisx denir. Evet, unisx bir isimdir. Geniş, sınırsız su kütlesini ifade eden bir isimdir. Çok yönlülük anlamına da gelir. Ayrıca deniz, özgürlüğü, sonsuzluğu, derinliği, değişkenliği de sembolize eden bir isimdir. Biliyorsunuz yer kabuğunun çukur bölümlerini kaplayan birbirleriyle bağlantılı tuzlu büyük su kütleleri umman ya da derya adı verilir bu su kütlelerine. Nadir Türkçe kökenli isimlerden biridir. Evet, Deniz ismi Türkçe kökenlidir. Deniz ismine sahip kişiler ise özgüvenleri yüksek, konforu seven kişilerdir. Evet, gerçekten çok neşelidirler, özgüvenleri yüksek, iyi yaşamayı, konforu seven kişilerdir. Sizlere iyi günler dilerim Denizler. Lütfen yorum yazmayı ihmal etmeyin.